Arkadaşlar merhaba. Şimdi elimizde bir tane Note sekiz var. Note sekizin arkadaşlar verdiği tepkiyi size göstereyim öncelikle. Şimdi cihazınız eğer ki <clears throat> bu şekilde, bakın şimdi tekrarlayacak. Açılıp kapanacak. Şimdi bunun birkaç sebebi var tabii. Kesinlikle bu olacak diye bir şey yok. Bunların sebeplerinin bir tanesinin birinci sebebi arkadaşlar on off filminin bozuk olması. Bu bir. Ama şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bak şimdi. On off film bozuksa bu sürekli tekrarlar. Şimdi <clears throat> abi ben telefonumu şarja takınca cihaz açılmasını sağlıyor diyor mesela bak. Şimdi şarja taktım cihazı. Bakın şu anda. Şimdi cihazı açmaya çalışıyorum. Bakın şimdi. Bakın cihaz normal açılacak. Eğer ki on off filminiz bozuk olsa zaten cihazı şarja taksanız bile bu cihaz normal açılmayacak. Sürekli kendini başlatacaktı. Değil mi? Ama ben bunu şarja taktığım zaman cihaz kendini açılmasına devam ettiriyorsa olabilecek iki tane arıza var. <clears throat> Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi cihaz açılıyor. Şarja takılırken cihazımız çalışıyor. Birinci olasılık arkadaşlar söylüyorum. Cihaz şarja taktığınız zaman açılıyorsa bazen şuradaki bataryanın arkadaşlar böyle tam böyle tık diye oturmamış. Yani e, yer, telefon böyle düşüyor yere. Bu yerinden böyle geri atıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şöyle tam böyle ucu değil değmedi oluyor, tamam mı? O zaman e, cihazımız bu arızayı verebilir. Yani ilk bakacağınız şey cihazın arkasını söküp, cihaz bu arada arkadaşlar Note sekiz, ilk, ilk önce arkasını söküp konnektör kontrolü, yani hafiften yerinden çıktıysa bunu bastırmanız gerekiyor. Bastırıp test edeceksiniz. Bakın şimdi. <clears throat> Yine açıyorum. Ama bu resetleme devam edecek. Bunun bakın devam ediyor. Ben bunu şarja taksam bu cihaz açılacak arkadaşlar. <clears throat> On off filminin bozuk olmadığını, şarj taktıktan sonra cihaz açılırsa on off filmimiz bozuk değildir. Bu bir kere elendi arkadaşlar. Ama şarj taksanız da bu sürekli devam ediyorsa bu on off filmimiz bozuk olacaktır. Bunun da testini anakartı yerinden söküyorsunuz azıcık arkadaşlar. Cihazı startı veriyorsunuz. Anakart havada kalınca arkadaşlar şurada filmin anakartın alt kısmına değen yeri var. O teması yerinden kestiğiniz zaman bu cihazın açılı olması gerekiyor. O zaman da on off filminin testini yapmış oluyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu normalde arkadaşlar bu cihazın bataryasını değiştirdiğinde bu cihaz çalışacaktır. Tamam mı? Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunu biz tamir edeceğiz. Yani batarya değişmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın şu bataryanın şurada ayrım bölgesi var. Şöyle cımbız yardımıyla şuradaki böyle şey kesiyorum. Ya da işte herhangi bir şeyle. Çok fazla derine inmiyor. Sadece orada bir siyah bant var. Bant kısmını soyuyorsunuz, tamam mı? Bakın. Soyduktan sonra şu kısmı biraz kaldırıyorum. Bakın. Şöyle kaldırdım. Gördünüz mü?
Bakın kaldırdım. Hatta şuraya göstereyim size. Bakın şurada bir tane bakın şurada bir tane parçamız var. Bu neymiş arkadaşlar? Ne yazıyor şurada? sıfır mı yazıyor? Q mu yazıyor? Bakıyorum bir saniye. Evet. Q yazıyor arkadaşlar. Q mu bu? Aynen Q. Tam şurada arkadaşlar bakın. Şurada Q diye bir dirence benzer bir büyük parçamız var. Görüyor musunuz? Bakın. Şu. Şimdi ben o dirence benzer Q'ya, Q üstünde Q yazan parçamızı yerinden sökeceğiz. Bataryayı komple yerinden sökmemize gerek yok arkadaşlar. Şöyle hafiften yatırarak bu işlemi gerçekleştireceğim. <clears throat> Evet. Şimdi e, ne derler? Hmm. Şey yardımıyla, havya yardımıyla biz bunu buradan sökelim önce arkadaşlar. Evet, söktük. Evet, havya yardımıyla arkadaşlar Q olan parçamızı yerinden söktük. Tamam mı? Bakın. Bakın buradaki parça söktük. Üzerine Q yazan, bataryanın kartın üzerine Q yazan, artık e, bu rezistör müdür nedir tam bilmiyorum ama bakmak lazım. Şimdi buradaki söktüğümüz yeri e, şey yapacağız şimdi arkadaşlar. Yine havyayla, evet. Buradaki arkadaşlar yeri birleştireceğiz, tamam mı? Evet. Şu an birleştirdik arkadaşlar. Bakın. Lehim attım yani arayı birleştirdim.
Birleştirdikten sonra tekrardan bakın kapatıyorum. Şimdi bakalım cihazımız düzelecek mi? Bataryanın arkadaşlar, normal şartlarda ben batarya değiştirmeden bu arıza giderecekti arkadaşlar. Ama biz ne yaptık? Bataryanın <clears throat> üzerindeki bozuk parçayı hallettik. Yani şuradaki bakın şu parça yüzünden bu bataryamı sürekli reset ediyordu. Bak şu parça yüzünden. Bakın şimdi cihazı ne yaptım? Bakın sadece şu minnacık parça. Bakın şimdi söktükten sonra test ediyorum. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bakın cihaz herhangi bir şarja takılı değil. Hani görün diye gösteriyorum. Bakın cihaz şarja takılı değil. Bakın şu küçücük minnacık parça yüzünden bu cihazımız çalışmıyor. Buradaki gelen arkadaşlar batarya, batarya kontrol kartı üzerindeki buradaki Q sanırım bir dirence benzer bir şey. Bunun arızalanmasından kaynaklı geçen akımın dengesizliğinden dolayı bu cihaz sürekli yeniden başlıyor. Gördüğünüz gibi cihazın bataryasını değiştirmedim arkadaşlar. Bataryasını değiştirmeden ufacık bir parça sayesinde bu işlemi çözdük arkadaşlar. Bakın. Parçamız burada. Açarken arkadaşlar çok komple dibine girmiyorsunuz. Bunun üzerine bir siyah bant var. Siyah bantın sadece üstünü şöyle çiziyorsunuz. Bunu biraz böyle kaldırın. Havya yardımıyla ısıtarak onu söküyorsunuz. O bölgeyi arkadaşlar kısa devre etmeniz lazım. Yani parçayı söktüğünüz yeri karşıdan karşıya ya isterseniz tel atın. Tamam mı? Yani bu parçayı söktüğünüz iki ayak var ya. Şöyle iki ayak burası. Burası ortası boş kaldı değil mi? Buradan buraya bir ya tel atın ya da lehimle birleştirmeye çalışın arkadaşlar. Birleştirip işinizi çözebilirsiniz. Bakın. Cihaz bu arızayla geldi. Evet, cihazın arızasını çözdük arkadaşlar. Daha artık kapanma sorunu yaşamayacaktır. Bu arkadaşlar Redmi bataryalarında bu arıza var. Yani bu problem yaşıyor arkadaşlar. Bir süre sonra bu arıza çıkabiliyor. Ee, genel olarak eğer Redmi'lerde batarya mesela taktınız denediniz bu arıza <clears throat> ortaya çıktıysa kesinlikle cihazın bataryasını açıp bakabilirsiniz. Orada eğer ki Q parçası varsa üzerinde bakın Q yazıyordu bakalım üzerinde. Hı, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Şu küçücük parça yüzünden bütün cihazımız alt üst oldu. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Birileri batarya değiştirmeden kendi bataryasını bu şekilde kurtarmıştır diye umut ediyoruz. Umarım e, birisi batarya değiştirmenin işlemini yapmıştır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın on off tuşu da bozuk çıkabiliyor. Eğer ki cihazınızı şarja takınca cihaz normal bir şekilde açılıyorsa batarya bozuk ya da batarya konnektörü çok az böyle geri gelmiştir. Onu yerine çıkarıp takmanız gerekiyor. Bu birincisi, çıkarıp takarak çıkarıyorsunuz, tekrar yerine bastırıyorsunuz, cihazı açıyorsunuz. Normal çalışırsa demek ki bataryanın için üzerindeki parçamız bozuk, değiştiriyorsunuz. Ama siz şarja taksanız da cihaz sürekli aynı şekilde kendini reset atıyorsa ikincisi neydi? On off filmi var arkadaşlar. Bu anakartı yerinden kaldırıyor. Bakın buradaki on off filmi buradan anakartın altına gidiyor. Temas eden yerler var, tamam mı? Ne yapıyorsun? Anakartı yukarı kaldırıyorsunuz. Cihazı ilk önce açıkken anakartı yukarı kaldırın. Yani on off filmle temas etmesin. Eğer cihaz açılırsa on off filminiz bozuk. Bir diğer problem ise arkadaşlar e, yazılım. Yazılım çökmüş olabilir. Bu da üçüncü. E, yazılım çökmüş olabilir. Yani normal şarja taktığınız zaman cihaz açılmıyorsa ki eğer, onu söylüyorum. Yazılım atmanız gerekebilir cihaza. E, bir de N V data hatası bu cihaza vermeyebilir. Çünkü bu Qualcomm cihaz genelde M T K'larda veriyor. Yazılımla arkadaşlar Fastboot alıp bu cihaza yazılım atıyorsunuz. Bu cihazın arızası düzeliyor. Bunlara değilse artık bu bu hani resetleme problemi artık şeye kadar gidiyor arkadaşlar. İşlemciye kadar gidiyor. Evet, durum buna ibaret arkadaşlar. Umarım birilerinin işine yaramıştır. Teşekkürler. Bizi takip edenlere saygılar, sevgiler, buradan selamlar gösteriyorum herkese. Sağ olsunlar arkadaşlar. Biz her zaman için e, bir mesaj olsa atıyorsunuz videodan altına. Yani nokta koysanız bile bizim için yeter. Biz arkasına virgül koyarız. Devam.